Neler olmuş sen bana haber vermiyorsun. Keşke arasaydın gelirdim yanına, bir başına bırakmazdım seni.
Öyle babanın avucuna yüzükleri bırakınca aramayı çekindim.
Yusuf yapma. Ben mi istedim?
Tamam tamam, takılıyorum ben.
Yapma böyle şakalar, ben üzülüyorum.
Hoş geldin kızım.
Hamiyet anne. Ben de sizi görmeye gelmiştim aslında ama dinleniyorsunuz diye uğrayamadım yanınıza.
Neyse ben sizi baş başa bırakayım.
Yusuf, sen de kal. Bir şeyler söyleyeceğim. Hadi geç otur. Bu sözleşmeyle ilgili tatsızlık olmuş aranızda. Haksızlık etmişsin annene. Üzmüşsün onu. Çünkü bu sözleşmeyi imzalamayı ben istedim Yusuf.
Öyle mi anne?
Kız bir şeyler anlatıyor oğlum. Dinle.
Ben istedim. Çünkü babamı biliyorum. Tanıyorum. Bugün dükkan isteyecek, yarın ev, sonra başka şeyler. Ben bunları konuşmaya bile utanıyorum ama insan babasını seçemiyor. O benim babam. Bunları yapan adam benim babam.
Tamam tamam.
Hatta Hamiyet anneyle bugün avukata gidecektik sözleşme için. Ama babam öyle sözleşmeyi elimde yakalayınca fevri davrandı işte. Ben istemezdim sizin üzülmenizi. Hele ki benim yüzümden. Hiç kimsenin seninle paran için evlendiğimi düşünmesini istemiyorum Yusuf. Bu benim hakkım. Ne senin, ne annenin, ne babanın, ne başka birilerinin. O yüzden imzaladım da geldim bu sözleşmeyi buraya. Ben de ailem de sizden 5 kuruş para istemeyecek.
Salak, aptal. Nasıl imzalarsın sen onu?
Hayırdır Sultan?
Ah, beyim, kızlara söyleniyordum. Buyur sen, buyur.
Anacığım böyle bir şey var da bana niye söylemiyorsun?
Oğlum sen dinliyor musun? Bir avaza bağırınıyorsun sadece.
Tamam tamam özür dilerim. Ver de elini öpeyim.
Bir daha da fevri davranmamayı öğrenirsin. İnşallah.
Sen de bu konuda hassassın biliyorum. Ama bir şeyleri boş yere kafana takmışsın. Ben de ailem de senden kuşku duymuyoruz ki. Böyle bir şey yaparken keşke bana sorsaydın. Senin babam benim babam. Benden bir şey istiyorsa yapmak görevim. Benim için evlilik sözleşmeyle olmaz. Bizim sözleşmemiz sevgimiz, saygımız. Birbirimize verdiğimiz sözler. Bunun bir önemi yok yani.
Biz Amerikan ailesi değiliz ki kızım. Bizde imza bir tek yerde atılır, o da nikah defterine.
Bitti.
Ya aslında Hamiyet annem de söylemişti. Ama ben ısrar ettim gidelim diye. Ne bileyim böyle daha mutlu olacağımı düşündüm. İçinizde kuşku kalmayacaktı çünkü.
Bak tek kuşkulanan sen misin? Sen üzme kendini. Ben bir Münevver'e bakacağım.
Tamam canım.
Seninle daha sonra konuşuruz. Biraz kızımla ilgileneceğim.
Tabii anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.